Maddi sınırları korumak nasıl bir vazifeyse ve cihat diye tarif ediyorsak bunu, manevi sınırları korumak o da bir cihattır, manevi cihattır. Ve maddi sınırları koruyan askerler nasıl azizse, değerliyse, manevi sınırları koruyan manevi kahramanlar, askerler de en az onlar kadar aziz ve değerlidir. Ve 90 senedir bu ülkenin dinine, ezanına, Allah'ın kitabına olan muhatabiyetine, harfleri yasaklanmış, öğretilen medreseler yasaklanmış, dergahlar yasaklanmış filan bütün bu şartlarda. İman hakikatlerine, Allah'ın varlığı, birliği, haşir, peygamberi hepsine taarruzda bulmuş. Tek parti döneminin icraatlarını, müfredatlarını, yayınını hatırlayalım. O şartlarda çoklarının sustuğu veya boyun büktüğü veya evine kapandığı o şartlarda işkenceyi de, hapsi de, zulmü de hepsini göze alarak o manevi sınırların müdafası için bir hayat ve bir eser ortaya koymuş. Bediüzzaman'ın hukukunu savunmak aynen maddi sınırları koruyan askerlerin hukukunu ve izzetini korumak kadar değerlidir. Dahası şunu söyleyebiliriz. Maddi sınırları korurken ne olur? Ölen, öldürülen hani şehit olur. Ölen veya orada yaralanan veya o müdafaa bulunan o da nedir? O da gazi olur. Manevi sınırlar olan taarruzda ise kişilerin bu dünya hayatlarıyla olup bitmiyor mesele. Manevi sınırların muhafızlarını, müdafilerini ortadan kaldırdığımızda nedir? Küfrün, nifakın, dalaletin, ilhadın kalbe yol bulmasına zemin hazırlamaktır. Yani sadece bu dünyalarını değil insanların ebedi hayatlarını helakete ve felakete atmaktır.